Avrupa coğrafi olarak gerçek bir kıta özelliği taşımaz. Asya kıtasının batı ucunda Asya'nın dörtte biri büyüklüğünde bir yarımada ve adalardan oluşur. Yarımadayı Asya'dan ayırdığı varsayılan Ural Dağları ve Ural Nehri gerçek bir doğal sınır oluşturmaz. Urallardan başlayan alçak ülkelerde biten Büyük Avrupa Ovası tarih boyunca doğudan gelen göçlerin ana güzergahı olmuştur. Özellikle Orta Avrupa'nın savunmasız oluşu dikkat çekicidir. Dağlar Akdeniz ile kuzeyi birbirinden ayırır. Avrupa dil haritası. Genel olarak Akdeniz çevresinde Latin dilleri, kuzeyde Cermen dilleri, doğuda Slav dilleri olarak gruplanabilir. Avrupa din ve mezhep haritası. Avrupa Hristiyanlığı, Akdeniz çevresinden Orta ve Doğu Avrupa'ya uzanan Katoliklik, doğuda Ortodoksluk, kuzeyde Protestanlık olarak bölünmüştür. Bugün Avrupa nüfusunun %6'sı ise Müslümandır. Avrupa tarihte bölgesel farklılıklara yol açan birçok kırılma hatları içerir. Roma İmparatorluğu'nun oluşturduğu Latin-Cermen sınır çizgisi, Katolik-Ortodoks sınır çizgisi, Osmanlı Devleti'nin Avrupa fetihleriyle oluşan sınır çizgisi, 19. yüzyılda endüstrileşen ülkelerle geleneksel tarım toplumlarının sınır çizgisi, Soğuk Savaş döneminde kapitalist ve komünist sınır çizgisi. Savunması zor coğrafyada dil, din, mezhep farklılıklarına rağmen Avrupa'nın bilim ve endüstri devrimini gerçekleştirmesi, dünyada neredeyse 500 yıl başat güç oluşu hala cevap bekleyen bir sorudur. Bir fikriniz var mı?